Merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle Koç yeni ayı hakkında genel bir bilgi aktarmak istiyorum. 21 Mart tarihinde Koç burcunun 0 derece 49 dakikasında akşam 8:23'te bir yeni ay gerçekleşecek. Ayrıca 21 Mart'a geçiş yaptığımız gece yarısı da Koç ekinoksu gerçekleşiyor. Koç ekinoksu Güneş'in Koç burcuna geçiş anıdır ve astrolojide yeni yılın başlangıcıdır. Kuzey Yarımküre'de gündüz ve gecenin eşit olduğu gündür ve artık günlerinde uzamaya başlayacağı gündür. Bugün ekinoks olduğu için aslında önemli bir yeni ay ve bize uzun vadede de bilgiler veriyor. Yeni ay Koç burcunda ve yeni başlangıç ve adımları, girişimleri gösteriyor. 0 derece olduğu için güçlü bir enerji ancak biraz stresli bir enerjiyi de gösteriyor. Kendini göstermek, ortaya çıkmak, görünmek isteyen bir durum var. Özellikle yapacağınız girişimler, adımlar bu alanda hani ortaya çıkmak, işinizi göstermek, adım atmak isteyebilirsiniz. Ancak tabii ki bu 0 dereceler birazcık daha stresli enerjilerdir. Diğer taraftan bu yeni ayda Merkür kavuşumu var ve bu dönem iletişim, evraklar, belgeler, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, kararlar, ticari konular, eğitimler, duyurular ve ilanlar, iletişim ve bilgi konularının önemli olacağını da gösteriyor. Bu yeni ayın yöneticisi olan Mars, Polaris sabit yıldızıyla da kavuşum halinde. Polaris, Satürn ve Venüs karakterli bir yıldızdır. Zorluklar, sıkıntılar, hastalıklar, krizler gibi durumları da gösterebiliyor. Dünya genelinde volkanik patlamalar, doğal afetler, savaşlar, karışıklıklar gibi durumlar olabilir. Ve Mars yengece geçince, yani Mars yengeçte çok güçlü değildir, aslında sürgündedir. Ve burada bir göç durumu ya da göç etmek durumu gibi bir durumu da gösteriyor. Evet, şimdi burada Mars 28 derece olması, Mars'ın sınır dışı olması, Polaris yıldızıyla kavuşum halinde olması, atacağınız adımlarda özellikle de bir zorlanma olduğunu da gösteriyor ya da zorlanmış olduğunuzu, ciddi sıkıntılarınız olduğunu da gösteriyor. Tabii ki Mars nereye doğru ilerliyor? Yengece doğru ilerliyor ve zaten daha sonra Satürn'le de yaklaşan açıda bir üçgen açısı var. Yani birçok kişi Bilmediğiniz bir alana, bilmediğiniz bir mekana, bir çalışma alanına veya yaşamadığınız, bilmediğiniz bir alana taşınmak, geçmek, göç etmek durumunda kalabilirsiniz. Burada hani daha uzun, daha istikrarlı işler için ya da yaşam için. Mars'ın Plüto ile olan bir yüzeylik açısı var. Yine yaklaşan açıda bir yüzeylik açı. Burada da yine zorlanmaların olacağını, burada Mars İkizler Burcu'nda olduğu için yine solunum yolları, hastalıklar gibi durumların, bu alanla ilgili krizlerin de olabileceğini bize gösteriyor. Evet, yükselen de Terazi Burcu var, 18 derece. Gündemde ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, zihinsel konular, hak, hukuk, adalet gibi konuları da bize gösteriyor. Yönetici Venüs'e baktığımız zaman Uranüs'le kavuşuma doğru ilerliyor. Bu da aslında bu dönemde önümüzdeki günlerde yeni kişilerle tanışma, size yardım ve destekte bulunacak kişiler, fırsatlar aniden karşınıza çıkabilir. Veya bir takım iş fırsatları çıkabilir, yeni kişilerle tanışma olabilir gibi, ikili ilişkilerinizde ani gelişmeler olabilir gibi durumları da gösteriyor. Evet, Mars'ın Satürn'le de bir yaklaşan açıda üçgen açısı var. Bu da aslında olumlu gelişmeleri uzun vadede olumlu gelişmelerin de olabileceğini, ancak birçok kişinin farklı alanlara, farklı mekanlara, farklı çalışma alanı ya da mekana geçiş yapacağını, daha uzun vadeli gündemler olacağını da gösteriyor. Evet, diğer taraftan bu hafta Mars'ta Yengeç Burcu'na geçiş yapacak 20 Mayıs tarihine kadar. Mars Yengeç Burcu'nda nedir? Sürgündedir. Yani Mars çok deneyimli değildir Yengeç Burcu'ndayken. Bu yüzden daha mekanlar, aile, kökler, vatan, emlak, arazi gibi konular, daha duygusal konularda bir takım değişimler, göçler olabilir, taşınma, mekanların terk edilmesi, yabancı alanlara geçişler, farklı alanlara geçip çalışma gibi durumlar olabileceğini de gösteriyor. Mars Yengeç'e geçiş yaptığı anda yöneticisi Ay Boğa burcunda aslında ihtiyacın burada ne olduğunu gösteriyor. Daha güvenli, daha sağlam, daha uzun vadeli bir alanda yaşama olduğunu gösteriyor. Yani sağlam ve güvenli alanlara geçiş yapılacak. Bu bir iş alanı da olabilir, mekanda olabilir, yaşam alanı olabilir. Yani güvenlik ihtiyacının artacağını da gösteriyor bize.
Evet, Yengeç Burcu'nun yeni ay 10. evinde gerçekleşecek. Gündemde nedir? Daha kariyerle ilgili konular, işinizle ilgili konular, toplumsal statünüzle ilgili konuların gündeminizde olacağını, burada yeni bir enerji, yeni bir başlangıç olduğunu, bir adım atılacağını, bir adım atma durumunun olacağını gösteriyor. Evet, yine söylemiştim, bir Merkür var. Yani bir anlaşma, sözleşme, iletişimsel konular, kararlar, imzalar gibi durumlar, ticari konular gibi durumlar olabilir. Ancak bu hani Güney Ay düğümüyle yüzey açısı olduğu için geçmişten gelen krizli bir konuyu da bize gösteriyor. Bu anlaşmayla ilgili, belki alacağınız karar, belki ticari bir konuyla ilgili. Evet, burada yönetici Mars'a bakarsak, Mars nerede? 12. evinizde. Aslında birazcık da hayallerinizi de gösteriyor. Yani kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili hayallerinizi gösteriyor. Burada bir zorlanma, bir sıkıntı, bir hani daha kapalı alanda kalma, daha depresif bir ruh hali içerisinde olmuş olabilirsiniz. 12. ev konuları ile ilgili kariyer alanınızda bir adım atabilirsiniz. İşte nedir? Psikolojiyle ilgili konular olabilir. Ruhsal konular, bilinçaltı konuları gibi, daha şifacılıkla ilgili gibi konular olabilir. Bu alanlarla da ilgili bir adım atma durumunuz olabilir. Ancak burada birikmiş bir enerji var. Yani Mars 28 derece ve burada Polaris sabit yıldızıyla da kavuşum halinde, İkizler Burcu'nda ve Mars sınır dışı, daha birikmiş, tamamlanmaya doğru giden, ancak zorlanan da bir enerjiyi bize gösteriyor. Biraz kontrol dışı bir enerjiyi de bize gösteriyor. Tabii diğer taraftan burada yine dikkat etmemiz gereken konu Plüton'un nedir? Mars'a olan burada 150 açısı. Yine yaklaşan açıda bir 150 açı var. Yine bir kriz, bir zorlanma, bir baskı, manipülasyonlar özellikle hangi alandan gelebilir? İşte ikili ilişkilerden, ortağınızdan, eşinizden, evlilikle ilgili konularda bir takım sıkıntı, baskı gibi durumlarda olabilir. Belki bir danışmanlık alıyorsunuz. Yani belki ruhsal sağlığınızla da ilgili bir takım çalışmalarınız olabilir. Bunlarla da ilgili zorlanmalar olabilir bu süreçte. Evet, Merkür hangi evlerden geliyor? Bakın 3. evinizden geliyor ve 12. evinizin yöneticisi. Yani burada aslında beklediğiniz bir anlaşma, sözleşme kariyerinizle ilgili, belki toplumsal statünüzle ilgili, işte evliliktir, boşanmadır gibi konular olabilir. Bir iş konusu, kariyerle ilgili konular olabilir. Burada hayallerinizi de gösteriyor aslında. Beklediğiniz, hayal ettiğiniz bir anlaşma, sözleşme konusundan ama geçmişten gelen krizli bir konudan da bahsediyor burada. Diğer taraftan Plüton'un nedir? Yeni aya bir 60'lık açısı var. Yani bu işin içinde siz mücadele ederseniz, bir şeyler yaparsanız, emek harcarsanız da burada bir dönüşüm de olacağını gösteriyor.
Nedir? İşte belki bir ortak iş olabilir veya işte bir evlilik konusu olabilir. Bir boşanmakla ilgili bir konu olabilir. Yani bir dönüşüm olacak sizin. İşte nedir? Kariyerinizde veya toplumsal statünüzde. Evet, yani burada aslında Mars'ın Neptün'e bir kare açısı varmış. Ne olmuş? İşte Mars uzaklaşmış. Yani aslında çok zorlandığınız, hayal kırıklığı yaşadığınız, bir türlü hedefe ulaşamadığınız, olayların istediğiniz gibi ilerlemediğini de gösteriyor. Ama birazcık daha şimdi daha uzaklaşan açıda Mars, olaylar daha olumlu ilerleyebilir. Tabii sizin doğum haritanızda destekliyorsa. Yükselen Terazi burcu var. Yükselen de bu yeni ayda 18 derece. Sizin hangi evinizde? Sizin 4. evinizde. Yani burada nedir? Ev, aile, yuva konularında sizin için önemli olacağını gösteriyor. Gayrimenkuller, taşınmaz mallar, vatanla ilgili konular, taşınmak, ev almak, ev satmak gibi konular da burada sizin için önemli olabilir. Yönetici Venüs'e bakalım. Venüs nerede sizin Venüs? Burada 11. evinizde. Yani gelecek hayalleriniz, gelecek planlarınız, umutlarınız, belki evden yapacağınız bir iş olabilir gibi gündemler olabilir. Belki kariyerinizden gelecek paralar burada sizin için önemli olabilir. Bir emeklilik gündeminiz olabilir gibi. Tabi burada Venüs, Kuzey Ay düğümü ve Juno ile kavuşumu nedir? Yeni kişilerle, yeni sosyal gruplar, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz ama böyle sizi daha ileriye taşıyacak, size daha yardım ve destekte olacak, yardımcı olacak kişilerle tanışabilme olasılığınızı da gösteriyor. Diğer taraftan Venüs Uranüs'le yaklaşan açıya doğru, yani kavuşuma doğru gidiyor daha doğrusu. Bu da sizin ani tanışmalar, ani gelişmeler, işte nedir? Dördüncü evinizle ilgili özellikle de. İşte maddi konularda ani gelişmeler olabilir veya o beklediğiniz ev, aile, yuva, gayrimenkuller neyse bunlarla ilgili bir takım o beklemediğiniz sürpriz gelişmeler olabilir. Satürn'ün Mars'la, yani Mars diyelim daha doğrusu, Mars'ın Satürn'le yaklaşan üçgen açısı var. Evet, biraz zorlanma olabilir ilk başta bu atacağınız adımlarla ilgili. Biraz sıkıntılar olabilir. Yani çok kontrol dışı, biraz Mars kontrol dışı bir zorlanma, bir stres yaşayabilirsiniz. Ancak daha sonrasında uzun vadeli bir takım eylemler, adımlar, olayların resmiyete dönüşmesi, somutlaşması, daha ciddi bir takım noktaya dönmesi, uzun vadeli adımların atılması gibi durumları da gösteriyor. Tabii Mars Yengeç'te çok güçlü değildir.
Nedir? Sürgündedir. Burada siz istediğiniz alanın dışına çıkabilirsiniz. Başka bir yöne dönmek, başka bir noktadan olaya bakmak durumunda kalabilirsiniz. Mekan değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Aldığınız kararları değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bakış açınızı veya yapacağınız işleri değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Burada hani Mars'ın kendini deneyimli olduğu bir alan değil Mars. Yani çok biraz deneyimli olduğunuz ya da düşündüğünüz alanın dışına çıkmak zorunda kalabilirsiniz ama olayların daha resmiyete dönüşeceğini ve somutlaşacağını da gösteriyor bu dönüşümle, çıkışla da birlikte. Bir de 25 Mart Cumartesi günü Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve 20 Mayıs'a kadar Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Mars Yengeç Burcu'nda çok güçlü değildir. Sürgünde olduğunu söylüyoruz burada. Sürgünde diyoruz Yengeç Burcu'ndayken. Yani ne demek? Birazcık daha deneyimsizdir yani Mars bu alanda. Mekan değişikliği, hayata bakış açınızda değişmeler olabilir. Kendinize daha odaklanabilirsiniz. Kendinizle daha çok ilgilenebilirsiniz ama burada ilgilenirken de farklı alanlara yönelmek zorunda kalabilirsiniz. Yaptığınız çalışmalar belki bir kişisel gelişimle ilgileneceksiniz. Belki hiç alakanız, belki bugüne kadar hiç ilgilenmediniz. Daha böyle kontrol dışı durumlar, daha hani benim artık bunu bırakmam lazım, bu bakış açısını bırakmam, bu duruşumu bırakmam lazım diyeceğiniz durumlar da olabilir. Daha kendinize odaklı, işte sağlığınıza, işinize, hayata bakış açınıza gibi görünümünüze daha bunlarla ilgilenme gibi bir süreç yaşayabilirsiniz bu 2 ay boyunca. Ve buradaki değişikliğin, yani Mars tam Yengeç Burcu'na geçiş yaptığında da Ayda Boğa Burcu'nda. Yani aslında buradaki hedefiniz nedir? Daha sağlam olmak, daha sağlam, hayatın içinde daha sağlam durabilmek, güvende olmak, daha güvenlik ihtiyacınızın yoğun olacağını gösteriyor. Özellikle de gelecek hedefleriniz, geleceğiniz için daha sağlam durmak isteyeceksiniz. Daha güvenlik ihtiyacınız artacak. Ve bu yüzden de hani belki o farklı bir yöne yönelme, farklı adımlar atma gibi durumlarınız olabilir. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.